Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Transformice oynuyoruz. Bölüm bir. Yeni serimize başlıyoruz. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet ar evet arkadaşlar, geri döndüm. Hmm. Faremi açtım ve de ismimi O Umut Oyunda O yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi ilk başta biraz kasıyor. Başka mapa girelim, on on bir kişilik. on bir kişiliklerde daha hızlı birinci girebiliyoruz. Şuraya bir sağ yazalım. Sağ. Hakikaten ama sağ. Şaman yardım et. Dur, çıkamadım. Ben bile bile şuradan gireceğim. Hmm. Arkadaşlar bu arada belki oyuna belki oyundayla video çekebilirim. Bazılarınız biliyordur, on dört abonesi var. Benim de üç şu anda.
Serinin devamı için üç like istiyorum. iki olsun. iki beğeni istiyorum arkadaşlar. iki beğeni olduktan sonra diğer videoyu da çekeceğim. beş abonem olduğu zaman da beş abone videosu çekeceğim. Adam lagger baksana. Yemin ederim ki lagger be. Ekmek Kur'an çarpsın ki gerçekte birinci girmem lazım. <clears throat> Hadi be köşeye çarp, hadi be köşeye çarp, hadi be köşe. İnşallah birinci girerim çünkü ben burada çoğunlukla birinci girerim. Hakikaten ama doğru söylüyorum. Çoğunlukla ben burada birinci girerim ama bazen de giremiyorum. O doğru. Güzel. Beşinci girdim.
Şaman yemin ederim ki iyi düşündü ya. Trambolin iyi bir kararmış. Hı, manyak öldü. En iyisi biz de ölelim. Allah! Yardım diyor, help diyor. O kar topunu atana helal olsun. Arkadaşlar şimdi geliyorum. Yaratsana şerefsiz. Aha yarattı. Vallahi yarattı. Şansa ben de çıktım.
Biraz kasıyor hem de şaman. Şamanım lan. Biraz kasıyor. Allah Allah kasıyor kasıyor kasıyor. Aşağıdakilerden gerçekten özür diliyorum ama ölümü hak ediyorsunuz. Oha uçtu uçtu. Allah giremedim. Dünyanın en iyi giriş tekniği. Gir- yapamadım be. Vay anasını, on fare kurtarmışım. Vallahi muhteşem abi. Barış di Barış diye onu öldürüyor. Gerizekalı işte.